Merhaba canlar, kaşlara değiniyoruz bugün. Biyometrik okuma tekniğinde anatomik olarak insan bedenini analiz ederken bu videomuzun konusu kaşlar ve bir insanın kaşlarına bakarak neler elde edebileceğiz? Kaşlar düşünme ve karar verme ile ilgili süreçlerin nasıl çalıştığını ve alışkanlıklar ve eleştirel bakışları genelde bize ifade edecektir. Kavis şekilli kaşlar duygusallıktırlar, genelde duygusal olurlar. Arası geniş kaşlar ise gösterişli ve kendine hakim olmada yetersizdir. Enli kalın kaşlar çevresinden çok etkilenmeyen, kapanık, içe dönük ve enerjik olma eğilimleri gösterebilirler. Yay gibi kaşlar ise insan ilişkisi odaklıdırlar. Teknikten çok pratikte ve gerçeklerle ilgilenirler. Şimdi bakalım kaş tipleriyle alakalı. Kaşlar kalın ve alt dudak kalın ise, yani hemen hemen benim gibi ise aksi ve tutarsız olabilirler. Nalet, aksi, nalet bir adam oldum. <laughs> Çekilmez bir adam oldum. Huysuz, aksi, nalet. <laughs> Kaşlar kalın, alt dudakta kalınsa libidoları yüksektir ve gözler de büyükse libidoları çok çok yüksektir bu kişilerde. Olma eğilimi gösterebilirler. Gene kesin konuşmayalım yani. Kaşlar ince, alt dudak kalınsa çok iyiliksever ve doğrucu yaklaşımı gösterebilen insanlardır. Yuvarlak kaşlar insancıldır, düz kaşlar ise gerçekçiliği ifade eder. Bu karakterde insanlar olabilirler. Kaşların bize fısıldadıkları bunlardı. Öğrendiklerim, paylaşabileceklerim bunlardı. Benzer içerikler için beni takip edebilirsiniz. Kalın sağlıcakla.